Herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. İlk sorudan başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımcının alması gereken önlemlerden birisi değildir demiş. Seçeneklere bakalım. Kırıklara yerinde müdahale etmesi ilk yardımcının alması gereken önlemlerdendir. Kazazedenin korku ve endişelerini gidermesi ilk yardımcının alması gereken önlemlerdendir. Kazazedeyi hareket ettirmeden müdahale yapması ilk yardımcının alması gereken önlemlerdendir. Fakat kendisinden önce kazazedenin emniyetini sağlaması ilk yardımcının alması gereken bir önlem değildir. İlk yardımcı ilk önce kendi emniyetini sağlamalıdır. 2'ye bakalım. Aşağıdakilerden hangisi hücre ve dokuların oksijenlenmesini sağlayan organdır demiş. Hücre ve dokuların oksijenlenmesini sağlayan organ akciğerdir. 3'e bakalım. Solunum durduğunda dudakların, parmak uçlarının ve burun ucunun morarmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Solunum durduğunda dudakların, parmak uçlarının ve burun ucunun morarmasının sebebi oksijensizliktir. 4'e bakalım. Yetişkinlerde temel yaşam desteği uygulamasında yapılan kalp masajı ve suni solunum sayıları hangisinde doğru olarak verilmiştir demiş. Yetişkinlerde temel yaşam desteği uygulamasında 30 kalp masajı, 2 tane de suni solunum yapılmaktadır. 5. soruya bakalım. Heimlich manevrasının aşamaları hangi sırayla olmalıdır demiş.
Hemlik manevrasının aşamaları şu şekilde olmalıdır. İlk önce kazazedenin arkasına geçip sarılarak gövdesi kavranmalı. Daha sonra bir elin baş parmağı midenin üst kısmına, göğüs kemiği altına gelecek şekilde yumruk yapılarak konmalı ve en sonunda da kuvvetle arkaya ve yukarı doğru bastırılmalıdır. Yani Hemlik manevrası sırasıyla 2, 3 ve 1 şeklinde uygulanmalıdır. 6'ya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi şoka girenlerde görülen belirtilerden birisi değildir demiş. Kan basıncında yükselme şoka giren bir kişide görülmez. Şoka giren bir kişinin kan basıncı yani tansiyonu yükselmez. 7'ye bakalım. Aşağıdakilerden hangisi delici karın yaralanmalarında yapılan doğru bir ilk yardım uygulamasıdır demiş. Seçeneklere bakalım. Ağızdan yiyecek ya da içecek verilmesi yanlıştır. Dışarı çıkan organların içeri sokulmaya çalışılması yanlıştır. Isı kaybını önlemek için kazazedeye soğuk uygulama yapılması yanlıştır. Kazazedenin bilinci yerinde ise sırt üstü pozisyonda bacakları bükülmüş olarak yatırılması delici karın yaralanmalarında yapılan doğru bir ilk yardım uygulamasıdır. 8'e bakalım. Aşağıdakilerden hangisi burkulmalarda yapılan hatalı bir ilk yardım uygulamasıdır demiş. Tıbbi yardım istemek doğru bir uygulamadır. Fakat burkulan bölgenin hareket ettirilmesi yapılacak yanlış bir uygulamadır. Burkulmalarda burkulan bölgenin hareket ettirilmemesi gerekmektedir. 9'a bakalım. Bilinci kapalı fakat solunumu olan bir kazazedeye aşağıdaki pozisyonlardan hangisi verilmelidir demiş. Kazazedenin bilinci kapalı fakat solunumu varsa bu kazazedeye koma pozisyonu verilmelidir.
10. soruya bakalım. Beyindeki hücrelerin ani, aşırı ve anormal deşarjlarına bağlı olarak ortaya çıkan durum aşağıdakilerden hangisidir demiş. Beyindeki hücrelerin ani, aşırı ve anormal deşarjlarına bağlı olarak ortaya çıkan durum sara krizidir. 11'e bakalım. Yaralı taşımada kullanılan itfaiyeci yöntemiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Maddeleri okuyalım. İtfaiyeci yöntemi bir ilk yardımcı tarafından uygulanır demiş. Doğru. İtfaiyeci yöntemi yürüyemeyen ya da bilinci kapalı olan kişiler için kullanılır demiş. Bu da doğrudur. Yani buradaki her iki cümle de doğrudur. 12'ye bakalım. Aşağıdakilerden hangisi sürücülerden beklenen olumlu davranış özelliklerindendir demiş. Saygıyı öncelikli olarak başkalarından beklemek yanlış bir uygulamadır. Paylaşmayı bilmek ve saygılı olmak doğru bir uygulamadır. Bize de doğruyu soruyor. B seçeneğindeki ifade doğrudur. 13'e bakalım. Yukarıdakilerden hangileri Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevlerindendir demiş. Maddelere bakalım. Çocuk trafik eğitim parklarının eğitim esaslarını belirlemek Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir görevidir. Sürücü adaylarının sınavlarını yapmak Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevidir. Fakat karayollarında gerekli düzenleme ve işaretlemeleri yapmak Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir görevi değildir. Bize görevlerini soruyor. Birinci ve ikinci cümlede yazılanlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın birer görevlerindendir. 14'e bakalım. Araçların teknik kontrolünün yapıldığı yerlere ne ad verilir demiş. Araçların teknik kontrollerinin yapıldığı yerlere muayene istasyonu ismi verilir.
15'e bakalım. Konvoy halinde seyreden araçların arasındaki mesafe ne kadar olmalıdır demiş. Konvoy halinde seyreden araçların arasındaki mesafe kendilerini geçmek isteyen araçların güvenle girebilecekleri kadar olmalıdır. 16'ya bakalım. Yukarıdakilerin hangilerinde öndeki aracı geçmek yasaktır demiş. Seçeneklere bakalım. Yaya ve okul geçitlerine yaklaşırken öndeki aracı geçmek yasaktır. Görüş yetersizliği olan tepe üstü ve dönemeçlerde öndeki aracı geçmek yasaktır. Kavşaklarda, demiryolu geçitlerinde ve buralara yaklaşırken öndeki aracı geçmek yasaktır. Yani buradaki her üç durumda da öndeki aracı geçmek yasaktır. 17'ye bakalım. Dönel kavşaklardaki geriye dönüşlerde aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır demiş. Dönel kavşaklarda geriye doğru dönerken ada etrafında döndüğümüz sırada gereksiz yere şerit değiştirmek yasaktır. 18'e bakalım. Yukarıda verilenler hangi durumda yapılır demiş. Yukarıda verilen ifadelere bakalım. Motor durdurulur. Araç el freni ile tespit edilir. Eğimli yollarda inişte geri, yokuşta da birinci vitese takılır demiş. Buradaki eylemler aracı park ettiğimizde yapılması gereken ifadelerdir. 19'a bakalım. Geceleri yeterince aydınlatılmamış tünellere girerken hangi ışıklar yakılmalıdır demiş. Geceleri yeterince aydınlatılmamış tünellere girerken uzağı gösteren ışıklar yakılmalıdır.
20. soruya bakalım. Yolcu ve eşya taşımalarında kullanılan araçların 1 Aralık ila 1 Nisan tarihleri arasında hangisini kullanması zorunludur demiş. Yolcu ve eşya taşımalarında kullanılan araçların 1 Aralık 1 Nisan tarihleri arasında kış lastiği kullanması zorunludur. Bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.